Leyla hocam merhaba. Tuğçe Yorul merhaba. Tuğçe ah bugün beni ne üzdün ya. E, espri olsun diye söylüyorum. Yahu Gülşah Demir merhaba. Yahu hiç unutmayacağım bugünkü olayı Tuğçe Yorul. Tuğçe bugün bana bir şey sormuş WhatsApp'tan da. Dönüyorum dönüyorum bakıyorum anlamıyorum ne sorduğunu ondan sonra e, anlaştık Tuğçe'yle. Şimdi <clears throat> herkese iyi akşamlar diyorum. Merhabalar. Arkadaşlar şimdi bugün e, Türk Eğitim Sistemi ile ilgili soruları çözeceğiz. E, akşam merhaba. Türk Eğitim Sistemi ile ilgili soruları çözeceğiz. Daha önceden bu soruları, şimdi açalım sorularımızı. Daha önceden bu soruları sisteme yükledik. Ayrıca gruba da atmıştım. Şimdi herkes için bir açıklama yapayım. Şöyle bir durum oldu. Ee, biz şu ana kadar iki ders işledik aslında. Birinci dersimiz iki bin yirmi dört Maarif modeliydi. O bitti. Sorularını çözdük. Sonra Türk Eğitim Sistemi'ne geçtik. Fakat e, dersleri açarken oradaki arkadaşlara ben mi söylemeyi unuttum? Onlar mı hata etti bilemiyorum. Herhalde benim hatam. E, ilk ders Maarif modeli olarak devam etti. Sonradan ben fark ettim onu. E, Maarif modelinin bittiği yerden kesip ayırdık dersleri. E, sonuçta bu dersler artık Maarif modelinin altında değil, ayrı bir ders olarak iki ders var orada. Bir tanesi e, iki bin yirmi dört Maarif modeli, bir tanesi de Türk Milli Eğitim Sistemi. E, bunun Türk Milli Eğitim Sistemi'nin devamına eklenecek bu soru çözümleri. Bu bir. İkincisi, bugün Türk Eğitim Sistemi bitiyor. E, bundan sonraki dersimizde bugün Salı, Perşembe günü şeye geçeriz. E, e, neydi? Eğitimin temelleri, felsefi temelleri, tarihsel temelleri falan. Orada <clears throat> tarihsel temelleri biraz uzun tuttum. Ee, biraz detaylı anlatacağım onları. Oradan soru çıkacağını tahmin ediyorum. Ee, önümüzdeki ders, yani Perşembe gününden itibaren e, şeye devam edeceğiz. Ee, yeni bir derse başlayacağız. Devam edeceğiz demeyelim, yeni bir derse başlayacağız. Yeni dersimizin adı Eğitimin Temelleri, tarihsel, ekonomik, toplumsal, e, felsefi temellerini anlatacağız. Ondan sonra onu bitirince onun sorularını çözeceğiz. Sonra başka bir derse geçeceğiz. Ee, ilk etapta, e, ilk iki derste size slaytlar konusunda zor yetiştirdim. Ee, bu hazırlamak konusunda biraz sıkıntı yaşadım ama yetiştirdim. Ee, bunun önlemini aldım. Bundan sonraki derslerin hepsinin slaytları hazır. Ee, onları yarın yükleyeceğim. Ee, testler de hazır, slaytlar da hazır. Bundan sonra slaytlar yetişti yetişmedi derdimiz olmayacak. Hepsi hazır. Evet, ufak ufak başlayalım. Sorusu olan varsa sorsun. <clears throat> Evet gençler, şimdi başlayalım ufak ufak. Nerede benim kalemim? Evet, burada. Şimdi Türk Eğitim Sistemi'nin genel yapısı. Birinci sorudan başlayalım. Test bir. Diyor ki test bir. Eğitim bireyin davranışlarında yaşantılar yoluyla istenilen değişmeleri oluşturma sürecidir. Burada istenilen sözcüğüyle vurgulanan hangisidir diyor. İstenilen programı oluşturanların, karar vericilerin istediği şeydir. Milli eğitim kanunları ve amaçlarına uygun olma. Doğru. Öğrencinin yaparak yaşayarak öğrenmesine dayanma. Bu önemli bir şeydir ama yaşantılar yoluyla olması bununla alakalı. Şununla alakalı. Doğrudan öğrenmeye dayalı olması, e, yaşantılarımıza dayalı olmasıyla alakalı. Öğrenin aile yapısına uygun olması, valla uygun olabilir, olmayabilir. Bu şart değildir. Ee, bazen okulda aile yapısına uygun olmayan şey, yani onun aile yapısına uygun olmayan şeyler verilir. Yani bu e, onun aile yapısı doğrudur anlamına gelmez. Hızlı ve verimli bir şekilde oluşmasıyla da alakası yok. Geçtik. İki. Eğitim, şu kalemimizin rengini değiştirelim. Eğitim, bireyin davranışlarında yaşantılar yoluyla istendik davranışlar oluşturma sürecidir. Bu tanımla ilişkili olarak hangileri doğrudur diyor. Sürecin verimli bir yapıda oluşturulmuş sayılabilmesi için içerisinde mutlaka öğrenme barındırmalıdır. Şimdi bu zor ama güzel bir soru olmuş. Mutlaka öğrenme barındırmalı mıdır? Evet. Peki öğrenme olmazsa eğitim olmaz mı? E, öğrenmedim, hiç öğrenme yok, eğitim olamaz böyle bir şey. Sürecin verimli olarak işlev görebilmesi için gelişim oluşturması şarttır. Bu da şart. Şimdi ya hocam ben eğitim aldım ama hiç gelişmedim. Ha, birileri şöyle düşünüyor. Ya olgunlaşması olması. Tamam, olgunlaşma e, onun altyapısı ama <clears throat> öğrendiği duygusal bir tutum, bir beceri, bir alışkanlık, bir karakter yapısı, bir değer olmazsa onu, ona gelişim denmez ki. Ve o zaman da eğitim başarılı olmamış olur. Sürecin verimli eğitim olarak tanımlanabilmesi için mutlaka yüz yüze öğrenmeyle gerçekleşmesi gerekir. Bu yanlış. Doğru cevap bir ikidir. Neden? Yüz yüze olmayan uzaktan eğitimlerde de çok başarılı eğitimler olabilir. Bu soru zormuş. İkide sorusu olan buyursun sorsun. Yaptık diyorlar, D'lemişler. Tamam.
<clears throat> Doğru yapmış insanlar. Bana zor gelmiş ama arkadaşlar çok da zor gelmemiş. İyi. Ben bazen yanılıyorum. Ee, her zaman zor soruyu, kolay soruyu tespit edemeyebiliyoruz. üç. Eğitim ve öğrenme süreçleriyle ilgili örgün eğitim içinde informal öğrenmeler de gerçekleşir. Ayrı yazılan D. Sadece o demiyor ama yanı sıra o da evet. Örtük programda e, yapısında onlar da vardır. İnformal öğrenmeler içinde örgün eğitim de gerçekleşir. Hayır. İnformal öğrenmeler örgün eğitimin dışındadır. Hayatta spontan kazandığımız şeylerdir. <clears throat> üç. Örgün eğitim planlı programlı yapılır. Doğru. Doğru cevap da bir ve üçtür. üçe Denizli dedik. Geçtik. Ee, anı bir şey soruyorlar, bir bakayım. Yok, soru değilmiş. dört. Anaokuluna giden beş yaşındaki Orhan öğretmeninin desteğiyle ona kadar saymayı öğrenmiş. Orhan e, özel yetenekli bir çocuk olarak tespit edilmiş <clears throat> ve Bilsem'e bağlı devlet kurumlarında güzel sanatlar destek eğitimi almaktadır. Orhan anne ve babasının bazı özelliklerinden bazı davranışları model olarak almış ve öğretmenleriyle çok saygılı bir iletişim kuruyormuş. Şimdi diyor ki yukarıdaki paragrafta hangileri örneklendirilmiştir? Şimdi ilk önce örnek örgün eğitim var mı? Var. Nerede? <clears throat> Anaokuluna gidiyor diyor. Bu örgün eğitimdir. Annesinden babasından aldığı, model olarak aldığı davranışlar informal öğrenmedir. Ee, saygılı bir iletişim kurması duyusal tutum öğrenmedir. Ee, şimdi burada anaokulundan sonra Bilsem'de gidiyor olması e, yaygın eğitimdir. Dolayısıyla bir, iki, üç, dördün hepsi doğrudur. Zor soru olmuş. E dediniz bunları nasıl yaptınız? Yapan da olmuş, yapamayan da olmuş. Hmm. Bilsem yaygın eğitimdir. Neden yaygın eğitimdir? Ee, şundan yaygın eğitimdir. Ee, Bilsem'e gidemeyen ya da gitmeyen ya da gitmek zorunda değil. Ben de gitmedim. Ee, benim zamanımda yoktu zaten. Büyük bir ihtimalle de e, gitmezdim zaten. Ee, üstün zekalı bir durumum yoktu. Ee, e, ama örgün eğitim basamakları içinde değil bu. Ee, Bilsem'e gitmesen de örgün eğitime devam ediyorsun. Bu <clears throat> özel yetenekli çocuklar için yapılan Bir yaygın eğitimdir. Zaten hatırlarsanız e, formal eğitim kendi içinde planlı eğitim, örgün ve yaygın diye ayrılıyordu. E bu örgün yapısında değilse yaygın yapısındadır. Efendim beş. Şimdi bu çok güzel bir soru. Modern ikinci dil öğrenme kuramlarından biri de doğal metottur. Bu yöntemi savunanlara göre bebekler ana dillerini öğrenmezler, edinirler. Bu doğal metot yaklaşımı ve edinirler lafı da aslında e, Leyenberg ve e, Chomsky'ye dayanır. Önce sadece dinler, sonra konuşur, sonra okur, sonra yazar. Bu doğal sürece benzer düzenlemelerle ikinci dil eğitiminde de dinlemeden başlanmalıdır. Gramer öğretimi ertelenmelidir. Yabancı dil önce dinlenir, sonra basit konuşmalarla işe başlanır. Yazma ve okuma sürecine gelinceye kadar en az altı ay geçmelidir. yedinci aydan itibaren metinler okumaya başlanabilir. yedi on iki ay arasında dinleme, konuşma, okuma beraber kullanılır. on ikinci aydan sonra dört dil becerisi beraber verilebilir diyor. Şimdi benim gençliğimde, çocukluğumda İngilizceyi biz zor öğrendiydik. Çünkü bu metot kullanılmıyordu. Şimdi bu metodu tavsiye ediyorlar. Milli Eğitim de tavsiye ediyor zaten. Kullanan e, öğretmenler de çabuk öğretiyorlar. Yukarıdaki açıklama örgün eğitimde kullanılabilir. Kesinlikle kullanılabilir. Yaygın eğitimde örneğin bir İngilizce kursunda kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Formal bir plan program öngörmektedir. İşte ilk önce şunu yapın sonra şunu yapın demesi formal bir yapıdır. Doğru cevap da E'dir. Geçtik. altı. Diyor ki yukarıdakilerden hangileri hem formal hem informal eğitimin özelliklerindendir diyor. Ee, doğrudan veya dolaylı yaşantılara dayanması. Şimdi doğrudan yaşantı benim muhatap olduğum şeylerdi. Dolaylı yaşantılarsa sosyal öğrenmeyle alakalıydı. Peki her ikisinde de olur mu sosyal öğrenme? Olur. Doğrudan da her ikisinde de olur. Bir süreç gerektirme. Bir anda birdenbire olmuyor, bir süreçle oluyor. Şimdi burada bir öğrencim itiraz etmişti bu soruyu ben yüz yüze eğitimde çözerken. Ama hocam dedi e, içgörüsel öğrenme aniden kavrayarak oluyor demişti. Çok güzel bir tartışmaydı. Çok güzel bir e, savunusu vardı. Ama ben de dedim ki evet ama dikkat et dedim. Aydınlanma içgörüsel öğrenmenin dört basamağından bir tanesi. Aa ben diğerlerini yapmayayım bir kere de içgörüsel öğrenme, öyle bir şey olmuyor. Onun aşamalarının içinde bir tane. Sonuçta o da bir süreç gerektiriyor. Sadece aydınlanmayla öğrenmiyoruz. Aydınlanmadan önceki sonraki aşamalar da var.
Bir süreç gerektirme hepsinin ortak özelliğidir. Yeni bir davranış ortaya çıkartma veya var olan davranışları dönüştürme, değiştirme. Önceden sürecin planlanması yoktur. Hangisinde yoktur? İnformal öğrenmelerde yoktur. Ortak bir şey değildir bu. Formalde vardır, informalde yoktur. Doğru cevap da Denizli'dir. <clears throat> yedi. Bireyin ha, yukarıdakilerin hangileri örgün ve yaygın eğitiminin ortak özelliklerindendir diyor. Ee, ne diyor? Katılımın gönüllülük esasına dayalı olması. Şimdi yaygında gönüllülük var ama örgünde e, anaokulunda gönüllülük var ama ilkokul, ortaokul, lise zorunlu. Ortak bir özellik değil. Yaş gruplarına ayrılmış ders ortamlarının oluşturulması. Yaş grupları örgünde var, yaygında yok. Bireyin gelişimine ve öğrenmesine katkı sağlanması ortak bir bileşendir. Doğru cevap da C'dir. sekiz. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Almanya'ya işçi olarak giden Ahmet Bey, bu ülkede bir kursa gitmediği halde çalıştığı fabrikada, şimdi bu kursa gitmiş olsaydı ne olurdu? Yaygın eğitim olurdu. Kursa gitmediği halde çalıştığı fabrikada arkadaş iletişiminden yararlanarak Almanca öğrenmiş. Arkadaş iletişimi ne? İnformal öğrenme. Ahmet Bey iyi düzeyde Almanca konuşabilmekte ancak kitap okurken zorlanmaktadır. Normal, doğal. Ahmet Bey'in deneyimleriyle ilgili hangisi doğrudur diyor. Yaygın eğitim değil bu. İnformal öğrenme. Şimdi üçe bakalım. İş başında eğitim planlaması ile dil öğrenmiştir. Hayır. İş başında bir eğitim verildiğini söylemiyor ona. Ee, artı planlanmış bir şey değil. Belki çalıştığı fabrikanın bir eğitim vardır ama bunun dil öğrenmeyle bir alakası yok. Alakası yok. Arkadaş iletişiminden olduğunu açık açık söylüyor burada. sekize de B dedik. dokuz. <clears throat> Örgün ve yaygın eğitim sistemleri karşılaştırıldığında ifadelerin hangileri ortak özelliklerdir diyor. Şimdi örgün ve yaygın eğitim her ikisi de formal yapıdadır, planlıdır. Efendim, e, başka ne diyor? Planlı ve programlıdır, doğru her ikisi de. Kasıtlıdır, doğru. İstendik öğrenmelere yöneliktir. Hepsi doğru. on.
Öğrenme, bireyin doğrudan veya dolaylı yaşantılarıyla edindiği nispeten kalıcı izi davranış değişiklikleridir. Bu tanım ve öğrenmenin doğasını dikkate aldığımızda öğrenme ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. A. Duyusal tutum değişikliklerimizin bazıları öğrenme ürünüdür. Doğru. Ee, neden bazıları diyor? Bazıları değildir. Örneğin e, bunu başka bir ders bağlamında gene anlatacağız. Örneğin narkoz etkisiyle hastalıklarda yaptığımız tutum değişiklikleri veya daha sinirli olmamız öğrenme değildir. Ezber ile öğrenilen bilgiler öğrenme olarak tanımlanır. Tabii ki şimdi ezber iyi bir şey değil diyoruz ama sadece ezberde kalması iyi bir şey değil. Ezber öğrenme diyoruz. Ama sonuçta öğrenmedir. Kaliteli bir öğrenme değildir ama öğrenmedir. Öğrenme süreci olumlu ve istendik yönünde olmak zorundadır. Hayır, zorunda değildir. Örneğin sigara içmek, alkol içmeyi öğrenmek de çocukların sosyal ortamdan etkilenerek bir öğrenmedir ama olumlu yönde değildir. Olumlu olmak zorunluluğu eğitimin özelliğidir, öğrenmenin özelliği değildir. İnformal eğitimde de öğrenme oluşabilir, doğru. Hizmetçi eğitimler bazen verimli öğrenme oluşturmayabilir, doğru. Geçtik on bir. Aşağıdaki kavramsal ilişkilerden hangisi yanlıştır diyor. Eğitim öğrenmeyi sağlayabilir, bazen de sağlayamaz. Doğru. Bazen de az sağlar. Eğitim bazen kültürü aktarır, bazen de dönüştürür. Doğru. Ee, örneğin ben eğitim alıp annemin babamın kültüründen hem onları öğrenip hem de onların iyi ya da kötü anlamda söylemiyorum ama annemin babamın kültüründen değişik bir kültür edinebilirim eğitimde. Eğitim süreçleri kültürleme sağlayabilir. Doğru. Okul işlevini yerine getirirken kültürden yararlanır. Doğru. Gelişim teorileri eğitimin temellerine dayanır. Tam tersi. Gelişim teorileri eğitimin temellerine dayanmaz. Ee, gelişim teorileri e, gelişim teorileri eğitimin temellerine dayanmaz. Doğrusu şudur. Eğitimin temelleri, ki bunlardan bir tanesi psikolojik temeller, neye dayanır? Gelişim teorilerine dayanır. Biz eğitimi planlarken gelişim teorilerini baz alırız. Yani şu doğru değil, tam tersi doğrudur. Psikolojik temellerde gelişim teorilerini baz alırız. Ne dedik? on bire Edirne dedik. <clears throat> on iki.
Diyor ki eğitim, kültür ve öğrenme ile ilgili hangileri doğru doğru diyor. Efendim, formal eğitim kasıtlı kültürlenmeyi amaç edinir. Doğru. İnformal eğitim doğal, gelişigüzel kültürlenme ile oluşur. Doğru. Bir kültürel aktarımın oluştuğu söyleniyorsa zorunlu olarak kasıtlı bir eğitim sürecinden bahsedilmesi gerekmez. Çünkü kültürel aktarım e, kasıtlı olmayan, kasıtlı olmayan, e, planlı olmayan, gelişi güzel bir süreçte de olabilir. Örneğin benim başka bir mahalleye gidip orada arkadaşlık ederken bir şeyler öğrenmem kasıtlı bir eğitim süreci değildir. Gelişigüzel, rastgele, spontan bir süreçtir. Bu yanlıştır. İfade yanlış. bir ve iki doğrudur. Doğru cevap da Ceyhan dedik. on üç. <clears throat> Güzel bir soru. Şimdi diyor ki anaokulunda, anaokulundaki ilk iki gün bazı arkadaşlarının zorbalığına uğrayan Tezcan, üçüncü gün evde sabah kahvaltısında kusmuş, ateşi çıkmış ve okula gönderilmemiştir. Böyle vakalar oluyor. Bu durumla ilgilenen doktor ve aile sorunun kökeninin okul ve diğer çocuklarla ilgili olduğunu tespit etmişlerdir. Tezcan okula gitmek istememektedir. Bir süre sonra Tezcan ikna edilerek başka bir okula başlar. Yeni okulunda bir aydır eğitim gören Tezcan mutlu, huzurlu, özgüvenli bir çocuk olarak okula gidip gelmektedir. Yukarıdaki süreçte falan filan kavramları hangileri örneklendirilmiştir diyor. Şimdi burada öğrenme var mı? Var. Ha, nerede var öğrenme gösterelim. Şimdi bu kusmuş, etmiş, gitmek istemiyor. Bir öğrenmedir. Hocam nasıl öğrenme bu? Duyusal öğrenme. Ve klasik koşullanma yoluyla. Ne diyoruz? Klasik koşullanma bir öğrenme türüdür diyoruz. Psikolojik etkenlere dayalı fizyolojik tepki. Okulu sevmemesinden dolayı kusma, ateş var. Örgün eğitim nerede var? Anaokulu örgün eğitimdir. Eğitimin olumsuz etkileri, evet, gitmiş okula, midesi bulanmış, kusmuş falan filan. Peki olumlu etkileri nerede var? Özgüvenli bir çocuk olarak gidip geliyormuş. Sonradan film değişmiş. Bu da eğitimin olumlu etkilerini anlatıyor. Doğru cevap da E'dir. on dört. Aşağıdakilerin hangisi eğitimin girdilerinden birisi değildir diyor. Girdi bir fabrika gibi düşünmüştük. Fabrikaya gelen e, kereste, mam, e, ham mamul, işlenmemiş mamuller girdilerdi. Okul ve sınıf geçme yönetmeliği süreç başlamadan bellidir ve bir girdidir. Program geliştiricilerin eğitime bakış açısı eğitim başlamadan hazırlanan programa yansır. Personel sayısı bellidir, bir girdisidir. Ee, öğrencilerin sosyoekonomik temeli bir girdidir. Fakat e, öğrenme ve öğretim yöntemleri girdi değil, süreç bileşeni olarak tanımlanır.
on dörde Denizli dedik. on beş. Ne diyor on beşte? Aşağıdaki hangisi eğitimin işlemlerinden, süreçlerinden biri değildir diyor. Ee, öğretim ilkelerinin işe koşulma düzeyi süreçte yapılır. Konuya uygun yöntem uygulama becerisi süreçte yapılır. Ee, öğrencilerin okula gidiş ve gelişlerinde okula karşı geliştirdikleri, süreçte geliştirdikleri tutumlar süreçtir. Öğretmenlerin öğrenciye ayırdığı zaman süreçte oluşan bir şeydir. Fakat şu öğrenme fiziksel ortamının niteliği girdi. Yani ısınabiliyor mu efendim, e, okul binası harap mı, iyi mi, kaliteli mi, laboratuvar var mı? Bunlar girdilerle fabrikanın yapısıyla alakalıdır. Evet, şimdi kaç net yaptınız bir yazın bakalım, bir görelim şöyle. İyi, bir yanlış yapan var, iki yanlış yapan var, üç var, full yapan var, üç yanlış var, dört yanlış var, güzel. Beş yanlış yapan var. Var, var, var. Değişik değişik. Evet, şimdi soru numarası şu. Uzun uzadıya. Şimdi e, chat'in en önemli dezavantajı uzun uzadıya yazmanızı istiyorum. E, Bir soruya itirazınız, sorunuz varsa uzun uzadıya yazın. E, cevap vereceğim. Daha önceden yazmışsanız da onu kopyalayın atın bana. Bakamadım çünkü sorular içinde. Adile diyor ki hocam soru düzeyi sizce nasıldı diyor. Ben sana soruyorum Adile. Sence nasıldı soru düzeyi? Cevap anahtarı ile ilgili daha önce derslerde açıklamalar yaptım. Efendim, ee, ha, Damla merhaba. Fen bilimleri öğretmeni Damla. sekizinci soruda üçüncü öncülde ustasından dil öğrenmiş dese olur muydu iş sırasında? Ya olabilirdi ama o tartışmaya girmemek için netleştirdim ben orayı. Ee, sağ ol Zehra. Zehra Şeker merhaba.
Adile. Kolay gelen de var, zor gelen de var. Ee, herkes bunu yapmamış yani. Altıncı soru ikinci öncülde bir süreç gerektirme, informal öğrenme, anlık öğrenmeler olmaz mı? Ha. Bakalım. Güzel soru. İnformal öğrenmelerde anlık öğrenme oluyor mu? Düşünelim. Bir anda. Yani bir, bir iki saniye içinde öğreniyoruz. Tamam, olabilir. Ama onun öğrendiğim ana kadar komplesinde bir iki saniyede öğrenemem. Daha önceden üzerine düşündüğüm, yorumladığım, kafama yatan yatmayan bir şeyler iki saniye içinde cuk diye oturabilir. Ama o da bir süreçtir. Önceden bir birikim gerektirir. Hadi bakalım. Şimdi şunu şöyle yapalım. Bir aç kapa yapalım.